Merhabalar Davetsiz Misafir Avrupa izleyicileri. Bugün yine çok güzel bir bölümle sizlerleyiz. Sizin için adım adım gezmeye devam ediyoruz.
Evet, bugün bir değişiklik yaptık tabii ki. Bizleri e, genelde sevgili Sermin'le Avrupa'da e, sizlerle olmaya çalışıyoruz. Bizim programımızın tabii ki davetsiz misafir, aynı şekilde Türkiye bölümlerimiz var. Bugün bir değişiklik olsun diye güzel bir dostumuzu kıramadık, bizleri ağırladı. Biz de bu güzel fırsatı kaçırmak istemedik. Hem tatil hem ziyaret. O yüzden kalktık, geldik. Nereye geldik sevgili Sermin?
Antalya Kaş bölgesindeyiz şu an.
Bu güzel villalarımızı bugün sizlere tanıtacağız. Hep beraber gezelim.
Öncelikle bizi buraya misafir ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim geldiğiniz ve misafirim olduğunuz için Sermin Hanım, Atabey, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Ee, ben isterim ki önce sizi bir tanıtalım. Kendinizden bahset.
Tabii ben kendimi tanıtayım, bahsedeyim. Ben Endem Avcı. Avcı Rezidans ve bir, bir ve iki aynı bahçe içerisinde, aynı arazinin içinde büyük bir alana sahibiz. Çok lüks ve delüks olarak geçmektedir. Her iki villamızda aynı şekilde hizmet vermekteyiz.
Ne güzel. O zaman e, öncelikle bir Villa birden başlayalım isterseniz. Villa birden bize biraz bahsederseniz özelliklerini.
Tabii bahsedeyim size. beş artı bir e, odalarımızdan oluşmaktadır. Odalarımızın, bütün odalarımızda klima sistemi yer almaktadır. Her yatak odasında ve her e, alt katta olmak üzere e, tuvalet ve banyomuz yer almaktadır. Misafirlerimizin rahat edeceği şekilde dizayn edilmiştir özellikle. Modern bir dizayna sahibiz. Gelen misafirlerimizin her e, hizmetini sunmaktayız. Hizmet karşılığını sunmaktayız. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaktayız. E, beş artı birden oluştuğu gibi havuz bölümü gördüğünüz gibi birinci katta yer almaktadır. Büyük bir salona sahibiz. Salondan direkt e, çıktığımız zaman e, havuza geçebiliyoruz. Geçiş yeri vardır ve ayrıca odalara geçmeden de banyo sistemimiz vardır. Tekrar odalara geçmeden isterlerse alt kata banyoya girebiliyorlar, kullanabiliyorlar. Amerikan mutfak sistemine sahibiz. E, yemek ve e, teras bölümümüzde de gördüğünüz gibi her iki tarafta da e, havuz başında da ve havuz e, kenarında da barbekümüz olduğu için akşamları keyif de yapmaya, evet keyif yapmak, e, büyük bir e, aile grupları olduğu için keyifli akşam yemeklerini e, sunmaktayız, hizmet etmekteyiz.
Oo, çok güzel. Ne güzel.
Böylece devam ediyoruz hizmetimize.
Peki ikinci villada e, özellikleri nedir? Arasındaki fark nedir? Yani ikinci villadan bahseder misiniz?
iki, üç artı bir oluşmaktadır.
Hı hı.
Fark ne diye sorarsanız sadece ko- korunum anlamında, korunaklı olması anlamında bir fark var.
Hı hı.
İkinci villamız tamamen korunaklıdır. Eee, şu ikinci fark olarak da Rezidans bir büyük ailelere ve büyük arkadaş gruplarına hizmet eden bir, eee, villa sistemine sahip. Büyük aileler, çekirdek aile dışında söyleyeceğimiz iki kuşak, üç kuşak hatta birlikte tatil yapabiliyorlar. Çünkü on artı üç, hatta bazen ek yatak da bile, eee, ekleyebiliyoruz misafirlerimize hizmet anlamında. Bu anlamda da büyük büyük geri dönümler alıyoruz, yani memnuniyet anlamında. Yani çok teşekkür ediyorlar ve konaklayan misafirlerimiz her sene yeniden bize, eee, olumlu mesajlarını yolluyorlar. Biz de bununla tabii ki çok mutlu oluyoruz.
Peki konaklayan misafirleriniz ne şekilde yorumlar bırakıyorlar size?
Eee, genelde memnuniyetlerini bildiriyorlar. Bu da bizi tabii ki çok mo-, motive ediyor ve mutlu ediyor bizi aynı anlamda. Bir dahaki sefere daha kendimizi geliştirmek, daha, e, hizmetlerimizi daha da artırmak, tabii ki eksiklerimiz olursa onlar da, e, bize iletirlerse düzeltmek anlamında da tabii ki bizim işimize yarıyor. Biz bunlara seviniyoruz. İyi ya da kötü yorumlar anlamında ama şu ana kadar kötü yorum almadık yani.
Sizin beklentileriniz var mı konaklayan misafirlerinizden?
Benim konaklayan misafirlerime sadece be-, beklentim, geldikleri zaman tabii ki insanlar o kadar yıl bekliyorlar ya da tatile geliyorlar. Eğlenmeleri, e, keyif almaları ve dönüşlerinde bize, e, güzel güzel fikirlerini iletmeleri. Benim sadece tek istediğim memnun ayrılmaları. Başka bir beklentim yok misafirlerimden.
Ee, peki şimdi Kaş ve Kalkan bölgesi bili- biliyorsunuz ki çok e, bilinen, sevilen bir bölge. Ee, dilerseniz bölgeyle ilgili de biraz bize bir şeylerden bahsetmek isterseniz güzel olur.
Evet. Tabii ben size anlatayım. Eee, Kaş Kalkan çok güzel küçük bir tatil kasabası Kaş. Eee, Kalkan'da o oraya ait küçük bir belde. En büyük, en güzel, eee, özelliği Kaputaş plajına sahip olması. Dünyaca meşhur bir Kaputaş plajımız vardır. Ayrıca gördüğünüz gibi manzaradan da Patara, eee, kumuyla ünlü ve çok uzun on sekiz kilometreye ulaşan sahilimiz vardır. Bizim de Patara'ya uzaklığımız on kilometre. Gördüğünüz gibi uyandığınız zaman manzara olarak da Patara'yı seyredebiliyorsunuz. Güzel olan da bu zaten. Uyanınca Patara manzarası görüyorsunuz. Villalarımızın her ikisi de doğa konumuna sahip, doğa manzaralı ve çok sakin ve sessiz anlamında güzellikler var.
Güzel. Peki konum olarak e, villanın tam olarak nasıl oluyor? Yani ulaşım, Gezilebilecek başka bölgeler.
Şöyle, bizim villamız havaalanı, Dalaman Havaalanı'na yüz yirmi beş kilometre uzaklıkta.
Hı hı.
Ee, şehir merkezine on kilometre uzaklıktayız. Ee, plaja on kilometre uzaklıktayız. Kabotaj, e, Kaş yolu üzerinde olduğu için tabii ki araçla gelen misafirlerimiz genelde bize araçla geliyorlar. Herkes istediği gibi bir şekilde gezmek ve görmek, çevreyi tanımak anlamında yardımcı da oluyoruz. Ee, Saklıkent bize çok yakın bir bölgede yer alıyor. Ee, kalyonlar arasında özellikle değişiklik sevenler, soğuk, güzel bir akıntı, güzel bir göl görmek isteyen arkadaşlarımız da değişik yerleri de keşfedebiliyorlar buralarda gezmek anlamında.
Villa haricinde de farklı yerler de keşfedilebilir, farklı yerleri de gezebilirsiniz.
Villa haricinde evet.
Ve e, park alanında hiç sorun değil gördüğüm kadarıyla. Dış, alt kısımda park alanınız da var.
Evet, ulaşım da çok rahattır. Özellikle gördüğünüz gibi büyük bir bahçeye sahibiz. Misafirlerimize istedikleri gibi piknik alanları, dinlenme alanları, çocukların oynayabilen alanlar var. Bir de villamız, e, panjur sistemine sahiptir. Elektrikli panjur sistemine. Misafirlerimiz istedikleri gibi konaklayabilirler. Uyumak istedikleri zaman, e, perde kullanmadığımız için panjurlarını indirip tekrar uyuyabilirler. İstedikleri saatte kalkabilirler.
Elektrikli sanırım.
Elektrikli, evet. Sistemimiz ultra lüks her iki villamızda aynı anlamda ve klima, e, klima sistemlerimiz de her odada vardır. Özellikle büyük salonumuzda özellikle düşünülen büyük bir klima sistemine sahibiz, hastalandırmayan tabiriyle bir büyük bir klima sistemi yapmış bulunmaktayız.
Hı hı.
Bu da rahatsız etmiyor gelen misafirlerimizi. Buna da çok güzel, e, tepkiler alıyoruz. Havuz başımızda oyun alanı, oynayacağınız gibi gördüğünüz gibi, e, masamız var, langırt masamız var. Canı sıkılan çocukların oyun oynaması için yüzme havuzumuz çok geniştir. Havuz başında ayrıca gördüğünüz gibi barbekümüz vardır. Akşam yemekleri için, keyifli akşam yemekleri için kalabalık ve büyük bir arkadaş kitlesi için toplanıp beraberce keyiflice yemek yeniliyor.
Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi yok yok burada.
Evet.
Ee, ben bir şey daha merak ediyorum Eno Hanım.
Misafirlerimizin rahat etmesi için. Buyurun.
Şimdi siz bu villa işletmeciliği nereden geldi aklınıza?
Size şöyle anlatayım. Biz de kendimiz Antalya'da her arkadaşlarımızın olduğu gibi tatil yapan aileydik. Tesadüfen, e, bu yöreden ev aldık ve fark ettik ki bu yörede turizm işletmecilik, villacılık var. Biz de yatırımlarımızı bu yönlerde değerlendirdik. iki bin yirmiden itibaren
Hedefleriniz var mı peki?
hedeflerim daha mutlu, daha, e, bizden pozitif ayrılan misafirleri ağırlamak.
Evet, bizleri de gerçekten çok güzel ağırladılar. Çok güzel bir, keyifli bir hafta oldu. Ee, bu güzel ağırlamanızdan dolayı çok çok teşekkür ediyoruz sizlere.
İzleyicilerimize söylemek istediğiniz son olarak bir şey var mı?
Hepinizi bekliyorum. Hepinizi A V C I Rezidans bir ve ikide misafir etmek isterim.